Şemsettin'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Diyor. Halbuki gel bu yangını söndürelim.
Ben Şemsettin. Şimdi sizinle çilekli süt yapacağız.
Gel diye bir akıllı bir adam bir devreye girmeli.
Şimdi gerek olan malzemeler sadece çilek, böyle çi, çilek içeceği var ya, yoğurtlu.
Derler iki tarafta nefsine iki adım durur derler bu yolun ziru balası. Biri nefse kadem basmak, biri Rahman'a ermektir.
İşte o. Böyle. Bir de süt.
Şu nefsine bir ayak basayım.
Şimdi çileğimi döktüm sizden önce ve sütümü katıyorum içine.
Ondan sonra da Rahman'a erelim işte. Yani benim tavsiyem budur.
İçine sütümü kattım arkadaşlar.
Yoksa tabanca mı taşıyayım, çekip vurayım mı, efendim bıçakla mı öldüreyim, gel böyle düşüneceğimize, şimdiye kadar yaptığımız hatalar gel karşılıklı olarak affedelim, helallaşalım, gel kucaklaşalım kardeşim.
Ve karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Çilekli sütüm olsun diye. Böyle arkadaşlar karıştırıyorum.
Senin benden, benim senden bir şey alamadığım ne var? Ama bu ne kadar cehalet. Yani kocasının yanında hanıma saldır. Bu olur mu ya? Olur mu yani? E bu sefer bunun hemen nefis ayağa kalkıyor. Senin eşine vuruyor da sen ne güne duruyorsun? Hadi bu da ona vuruyor.
Şimdi arkadaşlar ben bunu beş dakika dolaba koyuyorum.
Bu sefer o ona vuruyor. Bakın memleketi terk ediyor, yine huzur yok. Sıkıntı var. Ben derim ki en güzel.
beş dakika oldu arkadaşlar. Azıcık karıştırıyorum.
Sallama yere, yere, yere.
Ve be, be, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Şemsettin, Şemsettin, şuraya bak oğlum.
Kanalım, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.